Kanka o nasıl bir satıştı la?
Allah her yer adam da öldü.
Can yok, silah yok. <laughs> Ya kanka ben <laughs>
<laughs> Son anda vurdu abi.
Ya ben ölmüşüm.
<laughs>
Ben ölmüşüm. Yaşamak için bu ısrar <laughs> niye niye?
Ne yapmam lazım lan abi?
<laughs> Niye, niye kaçıyorsun? Teslim olsana. <laughs> Mahmut.
O Elnur vardı, o ses Türkiye'de azımsallı. Aşk.
<laughs>
<laughs> Orada M P Ö'deki Özkan çıkacak. Yarra!
Yarra beni! Yarra aşkına!
Adamlar yeri
Vallahi paraşütle vurdum.
Göydən niyə vurursan? Tez atmışdım paraşütü. Allah beli qırsın qəhbə.
Kanka canım yok.
bitirdim. Geliyor. İki kişiler ha. Öleceğimi siledim, bitirdim kanka. Bak iki üç kişi basırlar. Gizlen. Giz. Dört ayak izi var. Açın la kapıyı.
Geldi.
Çək bandajda tava kimi fırladan. Hopsin gözlə. <laughs> İyi girmə, bitirirlər. <laughs> Girmə, bitirirlər.
Ağrı kesici basıyor.
Molotof attı. Bravo, öldü. La ben öldüm.
<laughs>
La. <laughs> Aa, Molotof kapını deşir.
Bilmiyorum. <laughs> Kanka bizi de işte bizi bizi.
<laughs> Kanka karısı yapsa böyle yapmaz da. <laughs> O ne oldu la, kapını kırdı. Sələmim öldü. Sənlə sıçrattı belə elədi. <laughs>
Marked a location.
Çok biri molotof çekti.
Ay bilə molotof atıblar mənə.
Dedim ya biri molotof çekti.
Duymadım. Tutsana lan, öldüm, tutsana.
Aa. <laughs> Kanka. La Alev'in bana geçmesin diye bekliyordum.
Allah Allah Allah.
Sinirlendi çıktı Mahmut. Dur ben de öleyim de. Ha, vurdular zaten.
En mutlu, en mutlu anında molotoflayasan. <laughs>
<laughs>